夢追いか けて戦い続けろ。
Bir anda sola. İyi düşünüyorum.
愛と勇気と友情、このブレードは俺の分身、力の限り燃えろ回れマイソウ
Bak mouse bir. Bitti. <laughs> Arkadaşlar selam. Bugün bir tık bezdim. Hani bilmiyorum kaçıncı oyunum. Belki altı, belki yedi, belki sekiz olmuştur. Hani iyi maçlar geçiyor. Düşük killi winler de oluyor bazen ama onları tabii atasım gelmiyor. Hani benim kendi izlemeyeceğim türde videoları atasım harbiden gelmiyor. Hani ben izlemiyorsam insanlar niye izlesin kafasındayım. O yüzden en az yirmi kill ve üstü atıyorum genelde. Bugün şöyle bir ikinci bir sıkıntı da var. Oyunda atladığım yerlere insan atlamıyor. Hani nasıl bir şanssızlık, nasıl bir kader, nasıl bir bilmiyorum. Üstümde bir uğursuzluk var bugün. Ekstra olarak da üçüncü sorun da botlar. Yani bot dediğimde oyunun kendi lobiye attığı, gönderdiği, bilgisayara karşı oynadığımız insanlardan bahsediyorum. Ya bak iki kişi bir anda buraya geldi. Sebep mesela siz kimsiniz kanka? Umarım normal insansındır ya. Of of. Çıkabilsem derdimi anlatacağım, adama da vuracağım da. Yukarı çıkamıyorum. Aa ona nasıl vuramadım lan onu? Bir saniye durur musunuz kankalarım? Aa, <laughs> oğlum ne oluyor? Ben gelmek istiyorsanız gelin. Çok güzel kill kasıyorum şu an. Benim işime gelir. Oh şükür birazcık sakiniz. Lan ne anlatıyordum? Ne oldu? Şöyle araya bir sürü insanla fight girince benim anlattığım şeyleri de hatırlamıyorum. Neyse artık. Akışına bırakacağız. Akışına bırakmak en güzeli. Ne geliyorsa random, doğaçlama. Çok böyle zaten hayat hikayesi anlatmak da istemiyorum. Benlik değil birazcık da açıkçası. O yüzden oyunda yaşadığımı, gördüğümü anlatmak daha çok hoşuma gidiyor. P doksan beş şu silah ne kadar güzel oluyor ya. Soldaki mi sağdaki mi? Sol tip mi sağ tip mi? Bir anda sola.
Aa, bu silah da. Hmm, Bekle şimdi yeni bir komp yapıyoruz. Şu şuraya, şu şuraya. Aa, bir dur, dur. Oğlum o mamutu vurduktan sonra niye üstüme oynamadın ki? Mesela yanlış bir oyun bu. O mamutu vurdu. Üstüme gelecek silah yokmuş. Hatta arayabilirdi. Mouse'da yer kalmadı. Mousepad'de. Bende top da yok ya. Shockwave yok. Bak bunlardan bahsediyorum işte arkadaşlar. Bunlar bot değil de ne ya? Bak mesela ne yapıyorsun lan orada? Oyun botu ya. üç yüz altmış no scope yirmi dokuz yedi yüz on sekiz. Sana bak mesela. Neredesin? Aa, canın yok. İyi, bunu gönderdik pazarına. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Grappler bulsak aslında keyifli bir maç geçecek şu an ya. Gerçekten keyifli maç geçer Grappler bulsak. Hadi çık lan. Kim dokundu lan benim bu kıçıma? Kanka kim dokundu? Nereden dokundu? Ya da dokunmaktan vazgeçti. Bir şeyler yaşandı ama. Hmm, şurada bir çocuk var ama acaba? Oğlum o mamut hayır ya, atma şunu işte ya. Yemin ediyorum Grappler'ın boşa gidiyor ya. Ne Grappler'ı? Yastık neyse şuraya çıkarız en azından. Oğlum o mamutluyu benim bulmam lazım. Uyuz oldum. Sıkıp duruyor birilerine ya. Kanka göremedim de Allah. Hmm. Şu mu? Şu mu? Sen miydin mamutlu? Allah'ım şükürler olsun hedefime ulaştım ya. Ver lan şunu.
<laughs> Of, seni vurmasaydım keşke ya. Anka ya, çok tatlıydın. Yemin ediyorum vurasım gelmemişti de. Ah. Oğlum oyun bitti oyun. Oyun bitti. Sen Circle'dan yere mi çıkmayı düşünüyorsun? Grappler getirdi, Grappler getirdi. Mamut'u bırakacağım ya. Bilmiyorum, Mamut oynayınca sadece sürekli elime Mamut alasım geliyor. Yapmak istemiyorum bu, bu sefer bunu. Kanka ya. <laughs> Of, bu çocuk niye böyle? Ah, şu cam basıyor. Ah. O elim var ya, mousepad'e öyle bir yapışıyor ki şu an. Ulan asistim geldi ya. Benim de o çocuk. Kim kaldı? Hmm, şey kalmış. Oo, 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 oo. Ne haber? Ben çok iyiyim. Neyim var? Çok da güzel bir şeyin yok açıkçası. Sen öldün mü? Ne ara öldün lan? Ya şu lootlar senin lootun. Bakayım neyin varmış. Bir şey düşüyordu çünkü dedim bir şeyler düşüyor ama. Sandık kırıldı falan sandım hatta. O kırkmış, hiç bakmadık alırken. dokuz kişi kalmış, yirmi bir kill var. Ah, şimdi o çocuk çıkacak mı oradan? Lan lan bir önüne bak lan Sezer. Bubble'da biri mi var lan? Dışarıda. Bana ekstra biri sıktı gibi oldu. Aha.
Abi şu P doksandan kaçış yok ya. Bak şu silaha baksana bak. Silaha bak. Ma, ma sensitivity o kadar yavaş ki. Kendim falan <laughs> döndürüyorum o an. Hmm. Mükemmel bir silah ya. Yani mouse bir basılı tut. Bitti. Adam ölüyor zaten. Ekstra bir çaba sarf etmeye gerek bile yok. O grappler'ı bırakmasak belki daha iyi olabilirdi ya. Lan ne yapıyorsunuz? Kanka yuh ya. Şu an açık elimiz var ya, biri vursa vurur. Neyim var, neyim var, neyim var bakmayacağım. Şurada yirmi beşlik gördüm. Orada bu kadar damage almamızın so- sebebi de açıkçası şeyden kaynaklı. Çok kısıtlı bir alan içindeydik. Ah. Bir şey var. Topu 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 attım mı ben? Son top muydu lan o elimdeki? Hmm. Şu grappler kaçlı bırakmıştık biz bunu alırken? üç kişi daha var. Top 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 alalım ya. Bir, bir tane mi? Bir tane salmam. Artı yüz elli hiç ölmediğimiz için şu an kalkanımız farkındaysanız aşırı fazla. Bak mouse bir. Bitti. <laughs> Of, mükemmel keyif alıyorum şunu mouse bire basınca. Hmm, son bir tane. Faremiz var ortalıkta. O kadar fight'ın ardından gözükmeyen bir fare. Bak ya. Portatif faresi bunlar. Bunlar en çok korkacak tipler aslında bunlar olması lazım.
Şimdi ben ona gideceğim. Ya gideceğim oğlum, benim zaten armor'um falan ekstra var. Bak mouse bir. O adamın da var ya kaç canı varmış kim bilir. <laughs> Sadece mouse bir bastım. Bilmiyorum. Videoda hesaplarız kaç canın olduğunu en son. İyi dayandı. Dümdüz durduk zaten adama karşı. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz bir like'ınızı alırım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.